Bu fikre önceden beri bir aşikarlığım yok. Normalde hani ilgilendiğim sektör ya da sahip olduğum mesleğin hiçbir alakası yok. Ama ben doğma büyüme buralıyım. Burada yetişmiş bir insanım. Sürekli lokanta sektörü hep erkek elinden geçiyor burada. Ama normalde akşam olunca ev yemeklerini ya da sabah kahvaltılarını hep biz kadınlar hazırlıyoruz. Ben de düşündüm neden olmasın diye. Kendi kendime tarttım, düşündüm. Ortalama bir hafta, iki haftada vermiş olduğum bir karar.
Malatya'nın Akçadağ ilçesinde İsmihan Kaçar kadınlara yönelik önyargıları kırarak kendi işini kurdu. Annesiyle birlikte açtığı lokantada ilçenin tek kadın tantuni ustası olarak dikkat çeken Kaçar, özellikle kadınlardan büyük destek görüyor. 34 yaşındaki Kaçar, tantuni normalde Malatya'ya ait bir lezzet değil. Et ve tavuk olarak iki çeşidi hazırlıyoruz. Burada vermek istediğim mesaj kadınların her şeyi yapabileceğidir dedi.
Başlamadan önce fikir aldım, danıştım herkese. Olumlu bakan da çok oldu, onaysız olan da çok oldu ama yine kendi bildiğimi yaptım. Açtım burayı. Pişman mıyım? Değilim. 6. günüm bugün. Tepkiler çok güzel, olumlu. Kadınlardan çok destek alıyorum özellikle. Yemekleri de herkes beğeniyor. Ek olarak sabah kahvaltısı da ekledim buna. Sabah da güzel işim oluyor benim. Genel manada şu an için bir problem yok. Yani hani benim aslında burada vermek istediğim mesaj da kadınların her şeyi yapabileceği. Hani bir lokanta ya da restoran adı altında illaki bir erkeğin çalıştırmasına gerek kalmıyor. Biz kadınlar da becerebiliyoruz. Tantuni normalde Mersin, Adana iline ait bir yemek. Akçadağ'da yoktu. Burada çok tadını, lezzetini bilen, daha doğrusu ne olduğunu bilen de pek az insan vardı. Biz getirdik buraya. Daha öncesinde aslında burada denenmiş, yapılmış ama çok tutmamış bir lezzetti. Tantuni et tavuk olarak iki çeşitimiz mevcut. Normal kuşbaşı şeklinde doğrayıp önce haşlamasını yapıyoruz. Sonra böyle özel tepsilerimiz var. Onlar da özel soslarla, baharatlarla kavruluyor. Ekmek arası dürüm şeklinde servis yapıyoruz.